Çanakkale'de jandarma ekipleri izinsiz kazı yapan yirmi bir şüpheliyi suçüstü yakaladı. Şüphelilerden biri Mehdi olduğunu iddia ederek kazı alanında ahit sandığını aradıklarını ileri sürdü. Sandığın yerini bana melekler söyledi diyen sözde Mehdi'nin ifadesine Ekran Haber ulaştı.
Artık kıyametin çanları çalıyor. Ondan sonra Mehdi bizi kurtar. Peygamberi söylüyor. Kendini kurtar kardeşim.
Hadislerde bahsedilen Mehdi benim, ahit sandığının yerini biliyorum dedi. Ona inananları kazıya gönderip ahit sandığını arattı. Jandarma o definecileri suçüstü yakaladı.
Yakın zamanda beni tekrar göreceksiniz. Dünyadan gidenlerin hepsi beni mahşerde görecek.
Çanakkale İl Jandarma ekipleri bir tarlada izinsiz kazı yapıldığı bilgisini aldı. Hemen harekete geçildi. Kazı yapılan yerde yirmi bir şüpheli suçüstü yakalandı.
Allahu Teala bana bu görevi verdi ve ezelde beni seçmiş olduğunu takdir etti. Dedim ki ya Rabbi bana bu görevi verme, ben bunu yapamam.
Gözaltına alınanlar arasından biri Mehdi olduğunu iddia etti. Ahit sandığının yerini ona meleklerin bildirdiğini söyledi. Ekran Haber gözaltına alınan o sözde Mehdi'nin ifadelerine ulaştı.
Artık bu iş bitti, bekleyin. Yeryüzünde gazap dinmeyecek.
Şüpheli sorgu sırasında sandığı güvence altına almak istediği ve kazı yapılan alan basına çıktığı takdirde tüm Türkiye'nin başının belaya gireceğini iddia etti.
Bu ümmet bunları mı tercih ediyor? Beyinsizleri mi tercih ediyor? Evet. Yok oluş gelecek.
Bayramiç Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında gözaltına alınan yirmi bir şüphelinin işlemleri devam ediyor.
İnsanoğlunun üçte ikisinin bir sene içerisinde yok olduğunu kendi gözlerimizle ve kendi gözlerinizle göreceksiniz.